Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ay Bubu'nun canı banyo istiyormuş, hemen gidelim. Gel Bubu. Nasılsınız arkadaşlar? Videolarımı beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız lütfen bir like atın. Ben de beğendiğinizi anlayayım. Aa, abone değilseniz de hemen abone olun lütfen. Değil mi Bubu? Abone olsunlar mı? <laughs> Bubu banyoyu çok seviyor arkadaşlar. Bu banyoyu çok seviyor. Oo, karanlık oldu değil mi? Komik. Komik geldi Bubu'ya. Biraz da pembe şampuandan dökelim. Oh, pembiş köpükler. Al Bubu sana. Al köpük. <laughs> Al oyuncak. Al bir oyuncak daha. Biraz da bu şampuandan turuncu. Köpürsün bakalım. Yeter mi Bubu? Bence yeterince banyo yaptın. Ay dur, önce kurulayalım Bubu'yu. Tamam, hiç su kalmadı. Ay. Kalp şeklinde köpükler çıkıyor. <laughs> Düşüyordu. Tertemiz olmuş, bakın parıldıyor. Oh, pudralarımızı da döktük. Tertemiz oldum Bubu gerçekten. Kokularımızı da sıkalım. Gel gelmişken bir de şu dişlerini de temizleyelim. İyice temiz ol bari. Ay bu ne pislik. Eğer dişlerinizi günde 2 kere fırçalamazsanız işte bu bunun dişleri gibi pis olur. Ay, Galiba tamam. Bu sefer her renkten koyacağım dişlerini arkadaşlar.
Tamam. Bubu bakayım. Ay ne kadar güzel. Bakın şimdi çöp kutusunu açınca nasıl yapacak Bubu. Bak. <laughs> Ve. Bı. <laughs> Şuraya bir şey ekmemişiz. Yaban mersini ekelim. Telefonu mu çalıyor? Merhaba inek. Şeftalileri de toplayalım. Ay senin saçların ne zaman dağıldı? Gel şu oyundan da oynayalım bir tane. Arkadaşlar düşmemek için çok konuşmuyorum. Şu kırık dala basmamam lazım. Ay boşluğa atladım. Ay yine boşluğa atladım. Bir çift göz bakıyor bana oradan. Süre azaldı arkadaşlar. Hızlı olmam lazım. Ay yetişemedim oradakine. Devam edelim bubucum. Şimdi yine saçımıza gülecek. Ya ne fırlattın öyle? Bubu dil çıkartma, çok ayıp. Garip hareketler yapıyor. Ay güldü bize. Komik miyiz biz? Değiliz ki. Merhaba komşu. Ama odan çok karanlık. Heh, şöyle açarsan görebilirim ben de. Bakalım bize hiç hediye bırakmış mı? Banyodakini almayalım arkadaşlar. Banyoda bir şey yenmez. Hiç de bir şey bırakmamış. Teşekkür ederiz, bir şey bırakmamışsın. Oo, kahvaltılık gevrek çıktı oradan.
Bay bay komşu. Gözündeki gözlük çok değişikmiş. Bize hiç hediye bıraktın mı? Oo, portakalla süt mü geldi öyle? Bak bu komşu bir sürü şey bırakmıştı. Bay bay komşu. Merhaba komşu. Saçları ne kadar güzelmiş. Gözleri de kahverengi. Hıçkırıyor bir de. Gerçekten hıçkırıyor. Hiçbir şey bırakmamış bize. Neden bırakmadın ki? Hala hıçkırıyor musun? Hayır, uçuyor sadece. Bay bay uçan komşu. Hey. Merhaba komşucuğum. Bu da hiçbir şey bırakmamış. Bay bay komşucuğum. Ananaslı gözlüklü. Aa, lahana bırakmış. Ama bizim bir sürü lahanamız vardı. Keşke lahana bırakmasaydı. Bay bay. Aa, bizim eski Bubbu'ya benziyor. Merhaba komşu. Bay bay komşu. Bay bay. Ne çok kuş çıktı içinden. Yakalasana. Zıpla. Hayır, komşuya geçme. Aa, ne takmışsın sen öyle? Bizde niye yok o taktığından? Keşke bizde de olsaymış. Jelibonla kahve çıktı. Çok severim kahve. Bay bay. Aslana benziyordu birazcık. <laughs> Şuradan bir tane de futbol oynayalım da öyle gidelim evimize. <laughs> Ben gol attıkça o sinirleniyor. Kendini geliştirmelisin. Eyvah. Ben de seviniyordum, kendini geliştirmelisin diyordum. <laughs> Oh. Ne kadar sinirleniyor arkadaşlar. Eyvah.
Bir tane kalp kaldı. Bubu niye bu kadar sinirleniyorsun diyecektim ki. Kaybettik oyunu. Hadi evimize gidelim. Arkadaşlar Bubu biraz yorulmuş. Onun için birazcık uyusun. Bakalım rüyasında ne görecek? Uyandığında devam ederiz oyunlarımıza. Ne gördün? Ay ben bu oyunu seviyorum. Çok oynayamıyorum ama seviyorum. Bu güzel bir rüya arkadaşlar. O fareli rüya çok kötü. Ay hiçbirini de alamadık neyse. İşte bir tane daha kara delikli. Az kaldı sanki. Rüyası uykusu bitmiş midir sizce? Bayağı oynadık ya. Şu atlayacağım süreli arkadaşlar. Hemen atlamalıyım ondan. Süresi geçmeden. Ay hiçbirini nasıl alamadım ben onun? Şunu atlamadan şuna gidebilir miyim? Onu atlamama gerek kalmadı böylece. Bu da süreli. Ay! Göz göre göre uçtu gitti Bubu. Bubu uykun bitti mi? Kalk. Günaydın. Fare git fare. Aa alışveriş. Ne oldu canın, alışveriş mi istedi Bubu? Gel kolyeni değiştirelim. Bu nasıl? Aa bu çiçekli olsun, bu çok güzel. Bak tekrar yatağa girmiş. Yürü banyoya yürü. Burası da pis. Gel önce çişin varsa yap da seni bir güzel yıkayayım, tertemiz ol. <laughs> Sinirleniyor Bubu. Sıhhatler olsun Bubu. Arkadaşlar yıkadık ya, saçları kötü oldu. Gel taramaya gidelim Bubu saçlarını. He, tertemiz bir kedi oldun bak. Minik de keselim. Ne kadar çok döküldü saç. Biraz da fön. Tamam. Şurada parfüm de vardı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Eğer Bubbu'nun videosunu beğendiyseniz siz de bir like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Ben de sizin için yeni Bubbu videoları çekerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.